Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda akademik yazım derslerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an üçüncü videoyu çekiyoruz birlikte. Birinci videomuzda Zotero'yu tanıtmıştık. Yani Zotero nedir, ne işe yarar, nasıl kurulur ve nasıl kullanılırı kabaca göstermiştik arkadaşlar. Tabii Zotero ile işimiz bitmedi. Yine Zotero'yu arkadaşlar ara ara göstereceğiz, kullanacağız çalışmalarımızda. Artık Zotero ile işimiz var. Ve Word'e dair de birkaç bir şey söylemiştik. Daha sonra ikinci videoya geçmiştik ve ikinci videomuzda yani artık işte bir akademik çalışmanın içindekileri veya şablonu nasıl oluşturulur onu görmüştük. Kabaca işte bir sahabe biyografisi üzerinde göstermiştim. Dedim ki önce bir bu konuda işte okumalarımı yaptım. Arapça, İngilizce. Kabaca bir zihnimde sahabenin portresi belirdi. Bundan sonra artık kabaca bir içindekiler tablosu oluşturdum demiştim. Onu da sizinle paylaşmıştım o videomuzda. Artık arkadaşlar üçüncü videoya sıra geldi ki burası aslında işte akademik çalışmadaki en önemli adımdır. Fişleme yöntemi. Elektronik fişleme yöntemi arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Tabii iki tip fişleme yöntemi var. Birincisi klasik usulde yapılan fişleme yöntemi. Bildiğiniz karton kağıtları arkadaşlar. Okumaların sırasında notlarınızı alıyorsunuz. Yani kartonların ebatı genelde şöyle el büyüklüğünde arkadaşlar. Bu büyüklükteki kartonlar şöyle kare şeklinde veya dikdörtgen şekilde arkadaşlar kesiyorduk biz. İşte bir mektup zarfına sığacak büyüklükte. Onların üzerine notlarımızı alıyorduk. Onları çalışmamız boyunca işte bir kutuda, bir çekmecede biriktiriyorduk. Sonra okumalarımız bittikten sonra hepsini bir çıkartıp masanın üzerine koyup artık oradaki bilgilere göre bir tasnif sürecini başlatıyorduk. Ben yüksek lisans tezimi ve kısmen doktora tezimi bu yöntemle yaptım. İşte bazı çalışmalarımı yine bu yöntemle hazırladım ama bu yöntem arkadaşlar artık günümüzde çok fazla tercih edilmiyor. Çünkü bilgisayarın hayatımıza girmesi ve efektif kullanımı nedeniyle artık elektronik fişleme yöntemine geçildi. Tabii elektronik fişleme yönteminin de kendisine göre artı ve eksileri var. Lakin yani en sağlıklı metot bence hala eski metot. Çünkü eski metotta bilgiyi özümsemeniz ve bilgiyi günlük hayata taşımanız daha olası, daha efendime söyleyeyim güvenilir bir yöntem.
Ama zor bir yöntem arkadaşlar. Ve işte o yöntemde mesela makale 6 ayda yazılıyor ise elektronik fişlemede bu yarıya düşebiliyor veya 4 aya inebiliyor arkadaşlar. Elektronik fişleme biraz daha hızlı ve artık şimdi gelinen süreçte arkadaşlar gençlerin hoşlandığı şey elektronik fişleme. O yüzden biz de elektronik fişlemeyi göstereceğiz bu videomuzda. Ve belki bu videolar yani 3, 4, 5 bilemiyorum ne kadar sürecek. Çünkü size de söyledim. Fadale bin Ubeyd'i birlikte yazacağız dedim arkadaşlar. Beraber bu çalışmayı yapacağız. Tabii aşama aşama adım adım bunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yani nasıl yaptım, ne yaptım. Tabii ben Fadale'ye dair bir ufak bir başlangıç yapmıştım. Orada kaldım çünkü dedim ki bu çalışmayı arkadaşlarla birlikte yapacağım. Kaldığım yerden beraber gideceğiz arkadaşlar. Şimdi elektronik fişlemeyi neye göre yapıyoruz? Elektronik fişlemeye nereden başlayacağız? Tabii ki elektronik fişlemeyi arkadaşlar konumuza göre. Şimdi hepimiz yüksek lisansta seminer ödevi yapacağız veya bir makale yazacağız veya tez yazacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle konumuzun belli olması gerekiyor. Biz hangi konuyu çalışacağız? Bu belli oldu mu genelde akademik çalışmalarda yani işte yüksek lisans ve doktora çalışmalarında tez iki taraflı belirlenir. Hocayla öğrenci ikisi belirler. Diyelim ki hocayla bir konu belirlediniz. Başı ve sonu belli olan bir çalışma belirlediniz. Daha sonra arkadaşlar başlangıç merkezinizi seçmeniz gerekiyor. Tabii konu belirlendikten sonra o konuyu şöyle hafiften bir okumanız gerekiyor. Ben yine söylediğim gibi arkadaşlar biz mesela bir konuyu seçtiğimizde önce bir Arapça ve İngilizce, daha sonra Türkçe okumalarını yapıyoruz. Sonra fişleme kısmına geçiyoruz arkadaşlar. En sağlıklı ve en makul olanı bu. Tabii bu arada hipotezimizi de yavaş yavaş belirlemeye çalışıyoruz. Çünkü hipotezimizin belli olması gerekiyor. Lakin siz şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani önce Türkçe kaynaklardan başlayabilirsiniz. Konuyu seçtik. Şimdi biz biyografi çalışıyoruz arkadaşlar. Biyografimizde Fadale bin Ubeyd arkadaşlar. O halde arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken Fedale noktasında elektronik fişlemeye nereden başlayacağım noktasında bir tespit koymamız gerekiyor ortaya. Şimdi çalıştığımız kişi bir şahıs, bir yani biyografi sahibi bir insan arkadaşlar. Dolayısıyla burada bence başlangıç noktası en ideali tabakat kitaplarıdır, rical kitaplarıdır. Neden tabakat kitapları? Çünkü yani ilk önce o kişiyi tanımamız lazım. Mesela bir hadise olsaydı, diyelim ki Reci vakası, o zaman bence başlangıç noktamız gazve kitapları. Gazve ve seriye kitapları, yani savaş kitapları olurdu.
Veya bir saray çalışsaydık, mesela diyelim ki Emeviler dönemi bir saray. O halde ilk dönem İslam tarihi kaynakları ya da Abbasiler dönemi bir kurum. O zaman Abbasiler dönemi müessese tarihlerini ele almamız gerekiyordu. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bakın, başlangıç noktamızı belirleyen şey konumuz. Şimdi biz arkadaşlar biyografi çalışacağımız için bizim başlangıç noktamız tabakat kitapları. Ancak arkadaşlar başlangıcımız ne olursa olsun fişleme yöntemi her zaman aynıdır. Ve benim için önemli olan bu fişleme yöntemini sizin anlamanız. O yüzden fişleme yöntemine artık başlayabiliriz. Hemen ekranımı paylaşayım arkadaşlar. Fişlemeyi birlikte yürütelim inşallah. Evet, şöyle ekranımı sizinle paylaşıyorum sevgili dostlar. <clears throat> Evet, Şamilem açık. Arkadaşlar tabii başlangıcı tespit ettik. Tabakat kitapları. Lakin tabakat kitaplarını arkadaşlar biz nasıl bulacağız? Daha önce size İslam tarihinin kaynakları dersini ben vermiştim. İslam tarihinin kaynaklarında işte müellifimizi ve eserimizi tanıttıktan sonra Şamile'de eserimizi göstermiştik. Bence arkadaşlar Arapça kaynaklara, yani temel İslam tarihi noktasındaki temel kaynaklara ulaşmanın en kestirme yolu Şamile. Yani Şamile'de bütün kitaplar, yani bütünden kastettiğim şu önemli kitaplar arkadaşlar. Yani alana dair kitapların %80'i Şamile'de var. Güncel kitaplar ve bazı kaynaklar Şamile'de yoktur. O yüzden Şamile bizim için aslında vazgeçilmez. Kuramer de olabilir. Yani Kuramer de yeni çıktı. Kuramer Şamile'ye göre biraz daha efektif ama biz Şamile ile alıştığımız için Şamile bize daha kolay geliyor. Şamile'den arkadaşlar temel kaynakları bulabilirsiniz. Birinci yöntemimiz bu. Ama hocam ben işte Şamile'yi çok fazla kullanmak istemiyorum. O zaman kitabın kendisini alacaksınız. Yani büyük bir kitap arşiviniz, kütüphaneniz olacak. Ya da kitabın PDF'ini temin edeceksiniz. Hepsi bir yöntem arkadaşlar. Bilgiye erişme yöntemi. Ama bence bizim için en kolayı Şamile arkadaşlar. Peki Şamile'yi kullanma noktasında bir karar kıldık. Bakın arkadaşlar, daha önce içindekiler kısmını göstermiştim ben size. Şunu da sileyim. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın ben yavaş yavaş elektronik fişlemeye başladım. Bakın şunlar, bunlar benim şu an aldığım fişler. Bu fişleri nasıl oluşturdum? Bunları birazdan göstereceğim arkadaşlar. İşte ilk dönem tabakat kitaplarına bakarak bunları oluşturdum. Ve tabii burada sizin korktuğunuz şey şu arkadaşlar. Tabakat kitaplarına bakmada bir endişemiz var. Niye? Çünkü tabakat kitapları Arapça. Peki hocam ben Arapçadan değil de Türkçeden baksam. Çünkü arkadaşlar bu temel kaynakların hemen hemen %80'i Türkçe'ye çevrildi. Türkçe kaynaktan baksam ve Türkçe kaynaktan dipnot versem olmaz arkadaşlar. Türkçe kaynaktan bakarak eserinizi oluşturduğunuzda ve arkadaşlar sizin kaynakçanız Türkçe eserlerden oluştuğunda bu sefer eserinizin ciddiyeti büyük oranda düşer. Yani akademik çalışmada asıl olan şudur. Temel kaynağa gitmek ve temel kaynağı ana dilinde görmek. Çünkü yani çeviriden giderseniz arkadaşlar çeviri ana kaynak değildir. Ve ana kaynaktan farklı olarak yanlış çevrilmiş olabilir. Ki mesela çeviri kitapların makus talihi budur. Genelde çeviri kitaplar içinde birçok hatayı da barındırır. O yüzden bilgiyi ana kaynaktan almanız gerekiyor. Ama hocam bizim Arapçamız yok. Ne yapacağız? Arkadaşlar o zaman yöntem belli. Bakın bir taraftan ana kaynağı okuyacaksınız. Diğer taraftan ana kaynağın Türkçesini yanınızda bulunduracaksınız. Ve Türkçe, Arapça bakışımlı, karşılıklı götüreceksiniz. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek arkadaşlar şunu yapacaksınız. Yapay zeka ile çevireceksiniz ama yapay zeka her zaman düzgün çevirmez. Mesela ChatGPT'de çevirttirebilirsiniz ya da Google Translate'te çevirttirebilirsiniz. Ama bu yapay zeka destekleri, dil destekleri arkadaşlar %100 sonuç vermez. %60, %70 gibi bir sonuç verir. Yani size %30 yanlış bilgi verir. Bu da arkadaşlar tezinizin %30 hatasını beraberinde getirir. O yüzden bunlara çok güvenmenizi tavsiye etmem. Üçüncü yöntem şu. Arkadaşlar yüksek lisans ve doktora boyunca mutlaka Arapçası iyi olan bir dostunuz olmalı. Ve işte metinlerinizi hazırlamalısınız. Onunla günlük belli saatlerde okuma yapmalısınız. En sağlıklı yöntemlerden bir tanesi bu. Mesela ben doktorada bunu çok fazla yaptım. Yani metinlerim vardı. Metinleri aslında tercüme de ettim. Yani hani ağır metinler değil. Ama bunu konuşacak birisini aradım. İşte o dönemde asistandım ve işte yanımızda Arapçası iyi olan hocalarımız vardı. Beraber oturduk. Onlarla arkadaşlar bu konuları konuştuk. Dolayısıyla bu bize çok büyük bir rahatlık sağladı, kolaylık sağladı arkadaşlar.
O yüzden size şunu tavsiye edeyim arkadaşlar. Mutlaka yanınızda Arapçası iyi olan bir dostunuz olsun. Arapça sadece bu Arapça için de geçerli değil. Test konumuzu birisiyle konuştuğumuzda otomatik olarak arkadaşlar bilginin zihinsel sürecini, zihinsel transfüzyon sürecini başlatmış oluyorsunuz. Dolayısıyla bilgiyi edinmek ve kullanmak daha kolay hale gelebiliyor. Bunu söyleyeyim. Şimdi bu bilgilendirmeleri yaptıktan sonra arkadaşlar artık elektronik fişleme kısmına başlayabiliriz. Dediğim gibi bir biyografi çalışıyoruz. Önce tabakat kitaplarından başlamamız gerekiyor. Hemen şöyle tabakat kitaplarını bulayım. Bakın teracim ve tabakat. Çalışacağımız kişi kimdi arkadaşlar? Fedale bin Ubeyd. Ara diyorum. Aradı. Bakalım kaç sonuç bulacak. Evet, sonuçları buldu. Tabii arkadaşlar tabakat kitaplarının en iyisi, en gelişmişi ve bizim vazgeçilmezimiz İbn Sa'd'ın Tabakatül Kübrası veya Tabakatül Kebiri. Kebirle Kübra tartışması hala devam ediyor. Kebir mi Kübra mı? Çok önemli değil. Kebir de yazsanız, Kübra da yazsanız ilmi çevrelerce kabul görür arkadaşlar. Ama şu anki trend kebir noktasında Tabakatül Kebir ifadesi kullanılıyor. Bakın bu arkadaşlar Şamile'den işte tabakat ve teracim kısmına Fedale bin Ubeyd yazdım. Hemen Fedale'ye dair arkadaşlar verileri bize sunmaya başladı. Şimdi buradaki bilgileri arkadaşlar bakın ben ne yapacağım? Fişleyeceğim. Elektronik olarak fişleyeceğim. İşte bu nasıl oluyor arkadaşlar? Hocam benim Arapçam yok. Bakın Arapçanız yoksa arkadaşlar dediğim gibi mesela bunun bakın arkadaşlar Fadale bin Ubeyd kaçıncı cilt demiş? Dördüncü cilt demiş. Hemen Türkçesini bulacaksınız. Genelde Türkçesi de dördüncü cilttedir. Tabi sayfa numaraları aynı olmayabilir. Burada 307'dir. Orada 200'dür atıyorum veya 500'dür. Ama arkadaşlar oradan bulacaksınız Fadale bin Ubeyd'i. Aynısı bakın. Türkçe ile Arapçası aynısı. Sadece karşılaştıracaksınız. Dipnot verirken mutlaka Arapçadan veriyoruz sevgili arkadaşlar. Türkçeden olmaz. Yani bu doğru bir yöntem değil. Peki Fadale bin Ubeyd'i bulduk. Bakalım arkadaşlar metnimize nasıl yansıtacağız? Bunu görelim. Şimdi metnimi açtım. Bakın ben arkadaşlar şuradan başlayacağım. Tabii ilk önce ne var burada? Fadale'nin neyini veriyor arkadaşlar? Künyesini veriyor. Fadale bin Ubeyd bin Nafiz bin Kays bin Süheybe bin Esrem bin Cahçebe. Cahçebe'de durmuş. Bu kadar vermiş.
Tabii bu soyuyla alakalı bir bilgi. Şimdi İbn Sa'd'da buldum. İbn Sa'd'daki bulduğumuz her bilgi bizim için çok kıymetli. Onu söyleyelim arkadaşlar. Peki bu bilgiyi buldum. Hemen tezime taşıyacağım. Bakın şuraya kadar İbn Sa'd saymış. Ve ben bakın hemen bu bilgiyi İbn Sa'd buraya kadar saydığı için buraya bir nolu dipnot koymuştum. Tabii bu dipnot arkadaşlar görüyorsunuz İbn Sa'd'ın dipnotu. Lakin bu dipnotu nasıl verdim? Bu da çok önemli. Yani şimdi Zotero'da bunu nasıl vereceğiz arkadaşlar? Bu çok önemli bir durum. Hemen onu size göstereyim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle Zotero'm açık. Bakın hemen tabakatı göstereyim. Evet, buradan verdim ama nasıl verdim arkadaşlar? Bu çok önemli. Bakın ilk önce arkadaşlar bu eserin kime ait olduğunu görmem gerekiyor. Şimdi ben Tabakatül Kübra yazıyor burada ama bakın daha net detaylı bilgi için kitabın künyesini şu sarı butona tıkladığınızda kitabın künyesi açılır. Bakın Tabakatül Kübra yazarı işte Muhammed İbni Sa'd'mış. Muhakkiki Ali Muhammed Ömer, Mektebetül Hancı, Kahire ve tarihleri burada var. Şimdi bunu ben ilk önce Zotero'ya yazmam lazım. Bakın ben Zotero'ya yazmışım. Burada var arkadaşlar. Ancak bakın sevgili arkadaşlar, bunu ben nasıl yazdım? Burası çok önemli. Burayı nasıl oluşturdum? Burayı oluşturmayı, hani Türkçe bir kaynak nasıl oluşturulur göstermiştim ama Arapça bir kaynak nasıl oluşturulur göstermedim. Onu da yeri gelmişken göstermiş olayım. Bunun için yapılması gereken şey şu. Bakın ekleme kısmına geliyoruz, kitap kısmına. Buradan ekleyeceğiz arkadaşlar. Sıfırdan Tabakatül Kübra'yı ekleyelim. Lakin arkadaşlar yani elle yazmak, yani şurayı transkrip ederek yazmak zaman alır. Daha kolay bir yöntemi var. Ben genelde bunu yapıyorum. Birçok hocamız da bunu yapıyor. Şöyle arkadaşlar bakın hemen İslam Ansiklopedisine geliyorum. Geldim. İbn Sa'd yazıyorum arkadaşlar. Bakın yazdım. Arattır dedim. Evet, İbn Sa'd'ımız çıktı. Bakın Muhammed İbn Sa'd. Doğru kişi. Bakalım Tabakatül Kübrası var mı onun? Hemen şuradan kitapla eserler kısmını. Evet. Kitab Tabakatül Kebir. Tamam. O zaman aradığımız kişi bu. Şimdi hemen bu ismi kopyaladım ben. Getirdim buraya. Şöyle yazdım. Lakin burada bazen transkripsiyon alfabesi olabilir. Yani altı çizili alfabe. Bunları hemen şuradan bakıp görürsünüz arkadaşlar. Hemen silip değiştirebilirsiniz.
Altı çizili olunca böyle hani transkripsiyon alfabesi tezde ve kitapta çok sırıtıyor. Tabii diğer İslam Ansiklopedisi bu şekilde transkripsiyona önem veriyor ama bizim tezde böyle bir zorunluluğumuz yoktur. Şimdi bakın başlığımızı yazdık, kitabın başlığını. İkinci aşama artık yazarımız. Yazarımızın en meşhur ismini buraya yazıyoruz. Türkçe kitaplarda soy isim yazıyorduk. Arapça kitaplarda en meşhur. En meşhur ismini İbn Saad. Muhtemelen ben daha önce girmiştim arkadaşlar. İbn Saad. Evet, bakın çıktı. Şimdi birinci yere İbn Saad yazıyoruz. En meşhur ismini yazıyoruz. Arapça olarak. İkinci yere de arkadaşlar hemen buradan geliyoruz. Bakın şu kısmı. Yani tabii tamamını almaya gerek yok. Çünkü yani tamamını aldığınızda tezin hacmini arttırırsınız. Biraz daha işçilik artar. Yani genelde ben ismini, baba ismini, bazen dede ismini de alıyorum. Bir de kabilesini aldığınızda yeterli arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu alıyoruz, kopyala diyoruz, getiriyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Peki bunu yaptık. Şimdi yazar yazdık ama Arapça kitaplarda bir de muhakkik faktörü var arkadaşlar. Muhakkikimizi de yazmamız lazım. Şimdi hemen çalışmaya geldiğimizde muhakkikimiz kimmiş? Ali Muhammed Ömer. Evet, Ali Muhammed Ömer yazıyoruz. Evet, Ali Muhammed Ömer varmış arkadaşlar. Yazdık. Peki dizi editörü diye geçiyor muhakkik arkadaşlar. Bunların her birinin mesela yazar, çevirmen, editör, işte dizi editörü, dizi editörü muhakkike karşılık geliyor. Özete gerek yok, diziye gerek yok. Kitaplarda cilt ve sayıya, Arapça kitaplarda gerek yok. Sadece mesela cilt sayısı kaç cilt, işte 10 cilt yazmak isterseniz yazın. Birinci baskılarda baskı 1 diye yazmıyoruz. 1'e gerek yok ama 2 ve üçüncülerde arkadaşlar mutlaka yazıyoruz. Bizimkine bakalım kaçıncı baskıymış? Tabaatül Ula birinci baskı. O zaman yazmamıza gerek yoktur. Yayın yeri Mısır. Hemen geliyoruz. Bakın baskı yerine Mısır. Evet. Mektebetü Hancı. Evet var. Tamam. Şimdi tarihte arkadaşlar eğer tek bir tarih girecekseniz buraya giriyorsunuz. Yani 1998 işte 1453 gibi. Ama hicri miladi girecekseniz buraya girdiğinizde kabul etmez. Yani arkadaşlar çıkmaz ikisi bir. Ne yapacağız hicri miladi girmek için? Date yazacağız. Bakın.
Yazdık arkadaşlar. Sonra Hicri ve miladi. Bakalım ne kadar nasılmış Hicri miladi. 1421 2001 arkadaşlar. 1421 2001. Evet, kapattım tırnağı. Bu kadar. Bir de kısa başlık mevzusu var. Mesela arkadaşlar bazı isimler, bazı kitaplar isimleri çok uzun. İlk başlıkta mecburen uzun başlığı verirsiniz ama ikincisinde kısa başlık derseniz ikincisinde artık kısa başlığı verir. Mesela Tabakatül Kebir ifadesini buraya kullanabilirsiniz. Böylelikle arkadaşlar bakın <clears throat> yani İbn Sa'd'ın tabakatını birlikte oluşturmuş olduk. Tabii ben daha önce girmiştim. O yüzden bunu siliyorum arkadaşlar. Şöyle atayım. Sadece size göstermek için yaptım bunu. Fazlalık olmasın. Evet, sildim arkadaşlar. Peki o zaman Arapça bir kaynağı Zotero'ya nasıl kaydediyoruz? Bunu görmüş olduk arkadaşlar. Ve geldik tekrar metnimize. Şimdi metinde bunu artık dipnot vermemiz lazım. Bakın buraya kadardı İbn Sa'd'ın o okuduğumuz kısımda. O zaman ne yapacağız? Zotero'ya geleceğiz arkadaşlar. Geldik ve ilk dipnotumuzu buraya vereceğiz. Beraber verelim. Şimdi her açtığımızda böyle bir hata gelir arkadaşlar. Peki şimdi tabakatımızı bulalım. Buraya tabakat yazıyorum. Yani müellifi de yazabilirsiniz, yazarı da. Benim arkadaşlar vereceğim, dipnot vereceğim kitap bu. Ve baktım arkadaşlar, hemen şurayı kapatıyorum. Kaçıncı cilt? Dördüncü cilt, sayfa 307. Bunun için hemen buraya geliyorum tekrar Zotero'ya. Dördüncü cilt diyoruz. Cilt numarasından sonra slash işareti koyuyorsunuz. 307 sayfa numarası. Sadece sayfa numarası varsa sadece sayfa numarası ama ciltli kitaplarda cilt numarasını yazıyorsunuz. Cilt numarasından sonra da slash işaretini koyuyorsunuz. OK diyorum. Bakın bir nolu dipnotum oluştu arkadaşlar. Şu şekilde, evet. Gördünüz mü? İbn Sa'd'ın kitabı burada çıktı. Ve bu bilgiyi İbn Sa'd'dan aldım. Birinci fişlemem bu oldu. Tabii fişlemeye devam edeceğiz ama arkadaşlar yarım saat olmuş. İlk burada kalalım. Sonra yine İbn Sa'd'ın tabakatından fişlememize devam edeceğiz inşallah.